Merhaba arkadaşlar, hepiniz Kripto Galaksisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere BitTorrent ve Tron, Tron Coin hakkındaki haberler neydi, proje neydi? Şimdi açıkladım mı bunları sizlere anlatacağım arkadaşlar. Bir tane biri dislike atmış videoya, geçenki videoya niye attı bilmiyorum yani. Çok güzel de anlattım. Neyse. Videomuza devam edelim. Şimdi hemen açıkladı. Hemen haberi göstereyim. Sonra size anlatayım. Canınız sıkılmasın. Justin açıklama yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir saat önce tek e, Tron ağının altmış dokuz numaralı oylama talebi altmış bir talebi üç Eylül iki bin yirmi birde Singapur saati on dörtte resmi olarak onaylandı. altmış dokuz numaralı oylama talebinin içeriği hesabın günlük ücretsiz bant genişliği beş bin ila bin beş yüz arasıymış. Teklifin yürürlüğe girmesiyle mevcut düşük değerli T R C on işlemleri yüksek frekanslı T R C on işlemleri maliyet artışı ile etkin bir şekilde bastırılacak ve Tron ağının güvenliği ve güvenilirliği daha da arttırılacaktır. Galiba haber bu arkadaşlar. Bundan başka bir şey atmadı. Onun için bir de BitTorrent'e bakalım. Hmm, iki Eylül'de atmış. Geri sayım atmış bu şekilde. Yani, yani haber buydu arkadaşlar sanırım. Çünkü bir saat önce atıldığına göre haber buydu. Hemen bir Tron neymiş, BitTorrent neymiş hemen onları bir okuyayım arkadaşlar. Tron iki bin on yedi yılında Justin Sun tarafından kuruldu. Tron, Tron Vakfı Çin'in dijital tokenleri yasaklamasından kısa bir süre önce bir initial coin teklifiyle iki bin on yedi yılında yetmiş milyon dolar topladı. Tron'un teknik raporu intihalle suçlandı. Digital Asset Research dar araştırmacıları Tron kod tabanındaki diğer projelerden kopyalanan birden fazla kod örneği keşfettiler. Ayrıca proje istemcisi Java Tron'un Ethereum J'den türetildiğinden bahsetmediği için G N U kısıtlı genel kamu lisansı V üç V üç sıfır L G P ihlal etmekle suçlandı. Bu suçlamalar sistemin tasarımının arkasındaki kuruluş olan Tron Vakfı tarafından reddedilmiş.
iki bin on sekizde Tron protokolünü Ethereum'un üstündeki bir E R C yirmi belirtecinden bağımsız bir eşler arası ağ ile değiştirdi. Bundan sonra Ethereum'a rakip olacak şekilde pazarlandı. yirmi beş Temmuz iki bin on sekizde Tron Vakfı en büyük eşler arası dosya paylaşım ağı olan BitTorrent'i satın almayı tamamladığını duyurdu. Bu satın alma üzerine Ağustos iki bin on sekiz yılında BitTorrent'in kurucusu Bram Cohen daha az enerji yoğunluklu bir par-, kripto para birimi olarak yaratılan Bitcoin'e bir alternatif olarak Chia'yı kurmak için şirketten ayrıldığını da açıkladı. Ocak iki bin on dokuz itibarıyla Tron'un toplam piyasa değeri yaklaşık bir nokta altı milyar dolardı. Bu pazar performansına rağmen bu bazı yazarlar Tron'u kripto para birimlerinin karmaşık ve düzensiz doğasının tipik bir örneği olarak gördü. Şubat iki bin on dokuzda Tron Vakfı tarafından satın alındıktan sonra BitTorrent Tron ağına dayalı bir token satışı başlattı. Mayıs iki bin on dokuzda siber güvenlik test hizmeti HackerOne sa-, sadece bir bilgisayarın Tron'un tüm blok zincirini durma noktasına getirebileceğini açıkladı. Açıklama tek bir P C tarafından gönderilen bir istek yığınının blok zincirinin C P U'sunun gücünü sıkıştırmak, belleği aşırı yüklemek ve dağıtılmış bir hizmet reddi D DDoS ağı gerçekleştirmek için kullanılabileceğini gösterdi. Bakalım Tron kaçıncı sıradaymış CoinMarketCap'te. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Tron, Tron sıralamada CoinMarketCap'te yirmi beşinci sırada. Oo, beş yüz bin, beş yüz bin kişi tarafından izleniyor. beş yüz elli üç bin kişi tarafından izleniyor. Piyasa değeri gördüğünüz gibi baştan ona yani altmış bir trilyon. Gördüğünüz gibi son zamanlarda hacmi de gayet artmış arkadaşlar. Bakın fiyatı artmış. Güçlü alımlar geliyor. Zirvesini yeniliyor. Bakalım. Aynen öyle. Çok güzel. Tron gayet iyi ilerliyor. Bunu zaten okudum. Sonra bakalım. Haberi de okudum size sıkılmayın diye arkadaşlar. Hangi piyasalarda varmış onlara da bir bakalım.
Heh. Binance, Huobi Global, bakalım toplam kaç tane var? Oo, yüz tane borsada var Tron. Gayet iyi. Gayet iyi. Hatta şu an ucuz bile. Söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. yüz tane borsa gayet güzel. Haberlere bakalım. Çevir. Bir saniye. Ama onlar zaten beş gün önce, iki, iki hafta. Neyse. Hemen BitTorrent'e geçelim. BitTorrent, internet üzerinden dosya paylaşım yazılımına ve aynı tekniği kullanan dosya takas sistemine verilen isimdir. Diğer peer-to-peer, eşten eşe P iki P paylaşım programlarından farkı sabit olmayan bağımsız sunucu tanımlama dosyaları sayesinde sabit bir sunucuya ihtiyaç olmaksızın paylaşımına devam etmesidir. Doğrudan indirmekten farklı olarak dosyayı indiren kişiler indirme esnasında indirdiği kadarını diğer kullanıcılara paylaşmaktadır. Torrent protokolü çoğunlukla büyük boyutlardaki dosyaların paylaşımında kullanılır. Torrent indirmek için işte buradaki uygulamalar var arkadaşlar. İstemci yazılımlara ihtiyaç vardır. Ayrıca dosyaları indirebilmek, paylaşabilmek için torrent dosyası denilen uzantısı nokta torrent olan iki beş yüz K B büyüklüğünde dosyaları indirmeniz gerekmektedir. Güncel yöntemlerle Magnet Link adı verilen linkler aracılığıyla nokta torrent dosyasına ihtiyaç kalmamıştır. Oo iyi. Bakın bu e, film indirmede, uygulama indirmede para alıyor indirdiğiniz kadar arkadaşlar. BitTorrent bu işe yarıyor. Torrent'in farkı. Torrent'in diğer indirme yöntemlerinden ayıran en büyük fark dosyayı çekme hızınızı, dosyaları çeken kişilerin ve dosyanın popülaritesinin yönlendiriyor olmasıdır. Yani bir dosya ne kadar popülerse o kadar çok kişi o dosyayı çeker, ne kadar çok kişi o dosyayı çekiyorsa o dosyanın pers sayısı o kadar artar. Ve ne kadar çok pers varsa o dosyayı çekme hızınız o derece artar. C D'ler, paylaşımcılar anahtar rol üstlenmelerine rağmen launcher'lar, indiriciler de büyük öneme sahiptir. Torrent dosya paylaşım tekniğidir. Sadece download'a dayalı bir dosya yöntemlerinden benzeri dosya dağıtım şebekeleri gibi oldukça farklıdır.
Bu nedenle bazı dosyaları zor bulabilir, bazı dosyaları da çok yavaş çekebilirsiniz. S D R'ı paylaşan olmayan dosyaları indiremezsiniz. Torrent her zaman tam hızla download'ı garanti etmez. O dosyayı hızlı çekmenizin formülü pek karışık olmayan bir şekilde anlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Torrent gayet güzel, kaliteli bir coin'miş. İndirme, yani bir şey indirecekseniz Torrent'in geçiyormuş arkadaşlar, yani paralı bir şey. Bir de Torrent ne? Torrent hemen CoinMarketCap'te bakalım Torrent'e. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Torrent kırk dördüncü sırada CoinMarketCap'te dört yüz, dört yüz otuz bir bin kişi izliyor. dört yüz otuz bir bin kişi izliyor. Evet. Gördüğünüz gibi bu da Tron'u takip ediyor. Bu da piyasası son zamanlarda hacmi yükselmiş. Tron'u takip ediyor. Zaten Tron bu BitTorrent'i satın almıştı. Piyasasına bakalım. Bir de kaç piyasada varmış. Oo, çok güzel. Bu da yüz tane piyasada var. Gayet güzel. Yani hep, hep yüz piyasanın yüzünden de buna bir hacim aktarımı olur arkadaşlar. BitTorrent'e hacim aktarımı olur. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sizlere haberleri verdim. BitTorrent'i, Tron'u anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kesinlikle kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.